Bir deist ne der? Tanrı vardır çünkü kainat tek başına oluşamaz. Dünyayı şöyle temaşa ettiğimizde sanki bir ressamın çizdiği nadide bir resim gibi. Dolayısıyla deist bu akıllı tasarımı gördüğü zaman bunun bir mucidi olmalı der. Ama mucidin bir peygamber göndermesi onun aracılığıyla din göndermesini kabul etmez. Bunun sebebi nedir? Cüz'i meselelerdir. Müslümanların tavrı üzerinden bir okuma yaparlar ki bu gayet normaldir. Neticede ben bir dini değerlendirme yapacaksam ilk etapta dine mensup olan kişileri analiz ederim. Ama şimdi Türkiye özelinde meseleyi ele alırsak bizim Müslümanların durumu pek iç açıcı değil. Müslüman olup zulmedenler, yalan söyleyenler, camiye gidip 5 vakit namaz kılıp sonra 3000 liralık kirayı anında umursamadan 10.000 yapanlar, işçiye hakkını az verenler. Haliyle bir genç bunları gördüğü zaman İslam dininin adil vasfını göremeden bu dinden mahrum kalıyor. Ama sadece bu değil ki. Mesela İslam'ın kadına verdiği değer, insana verdiği görevler vesaire. Bu gibi konularda muhteşem bir spekülasyon var. Elinden telefonu düşürmeyen genç bu konuları istismar edip önüne sunanlar karşısında yine İslamiyet'in hakikatini öğrenemeden bundan mahrum kalıyor. Halbuki lafızların, ayetlerin bir takım sosyolojik, psikolojik, tarihsel süreçleri vardır. Bunlar göz önünde bulundurularak değerlendirilmesi vardır. Ama böyle değil ki. Adamın önüne bak, Kur'an kadını dövün dedi. Hurra, İslam çok kötü bir din. Bu değil abi. Bak kaç tane hadisi şerif var kadınlara verilen değerle alakalı. Hıyarüküm hıyarüküm linisaihim. Sizin en hayırlılarınız kadınlarınıza karşı en hayırlı olanınızdır diyen bir peygamber var. Kaç tane ayet var? Onların haklarının erkeklerden bile üstün olduğu ile alakalı. Kim biliyor bu hadisleri, ayetleri? Bunlar ayrı ayrı mütalaa edilmesi gereken hususlar. Bunları anlamadan, dinlemeden, ahiretini bu kadar kolay bir şekilde kaybetmek ne kadar acı bir durum. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Ben deizmin düşünsel bir derinliği olduğunu hiç düşünmedim. Şimdi de düşünmüyorum. Ama yine de bu konuyu biraz konuşabiliriz. Deizm nedir? Tanrı var ama kainata müdahale etmez. Bak Allah Azze ve Celle diyor ki Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah kendisinden başka ilah olmayan, diri ve ayakta olandır. Yani Allah her daim yaşam sahibidir ve kaim, yani müdahale edebilecek kudrettedir. Sen diyorsun ki yarattı sonra müdahale etmedi. Bu çok mantıksız. Çünkü asıl diri olan, kaim olan, güç sahibi olan yaratıcı ise elini eteğini çektiği kainat tek başına nasıl ayakta kalıyor?
Yani Tanrı her daim yaşam sahibi ve kainatın yaşamı onun yaşamına bağlı ise sen deist olarak Tanrı'yı kabul ediyorsun. Tanrı müdahale etmez ise kainatta yaşam nasıl devam edebiliyor? Diyeceksin ki yaşam verdi sonra gitti. O zaman hayat sahibi her an kendi hayatını yaratıyor. Hayat sahibi kendi hayatını yaratıyor. Yani sana göre Allah kainata kendisini yaratma gücü mü verdi? Yani Tanrı bir Tanrı daha mı yarattı? Bu mantıksız. Doğru olan Allah yaratmıştır ve kainatın yaşamı hay olan, kaim olan Allah'ın onları ayakta tutmasına, yani sürekli bir müdahalede bulunması vecihiyle yaşamını sürdürmektedir. La tehudu sinetun ve la nevm. Onu uyku ve uyuklama hali almaz. Yani kainatın ayakta kalabilmesi için yaratıcının uyku ve uyuklama halinin bile almaması gereklidir. Çünkü böyle bir zafiyet Allah'ta bulunsa o zaman abi kainat anında karışır. Eğer akıllı tasarımı kabul ediyorsan buna böyle inanmak zorundasın. Hani Musa peygamberle alakalı bir hadise aktarılır. Allah Musa peygambere eline iki tane bardak almasını ve sürekli onları elinde tutmasını söyler. Uyumamasını da emreder. Musa peygamber en son dayanamayıp yere yığılır. İnsan neticede. Elindeki bardaklar paramparça olur. Allah da ey Musa, şayet bende bu uyuklama noksanlığı olsaydı kainat böyle paramparça olurdu. Aslında deizm ile alakalı mantıksızlıklar çok fazla. Ama biz istiyoruz ki uzun olmasın, böyle parça parça anlatalım. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.